Elgonumuz ruşette dolmuş. Şimdi büyük kovana aktarıyoruz. Bekle bir. Orada yumurta var mı? Tek tük var galiba.
Günlük orası.
Anayı da görelim.
İki tarafta dolu günlük.
Günlükleri atmış maşallah. Ana orada mı acaba? Değil değil mi? Şu kapalı mı? Bu kapalıysa bunu dışa alalım. Onu ikiye alalım ya. Onu 2 numaraya gir. Soğuklar da geliyor. Önümüzdeki havalar bayağı bir soğuk gözüküyor. Birkaç hafta soğuk yapabilir belki. Maşallah. Elgon'un performansı müthiş. Bu da aynı karniyol gibi kemerli devam ediyor. O da hoşuma gitti. Aynen öyle bir içeri alırsak daha güzel olabilir. Şöyle yalnız yukarı mum yapması fazla birazcık. Kenarları menarları hep mumluyor. Propolis'ten ziyade mumu çok kullanıyor. Yine bir kapalımız. Ana da burada. Anadolu vari bir rengi var. Ama sakinlik on numara. Şu an bende maske yok. Ama hiç daha kıpırdamadılar bile. Bir kere görüp verdik. Çok güzel bu da. Kaç kapalısı var onun? 3 kapalısı var galiba. Maşallah. Çok güzel. Yeni altı da dolu. Murat Hocam elgonları merak ediyordu. Bakın balı da düştü orada. Ballı polenli.
Günlük yapmış.
Günlük mü orada? Burası da günlük. Performansı güzel. Bunlar biliyorsunuz bir çerçeve bölünüp meme takılanlar. Elgon biraz geç geldiği için çok üretemedik.